Yıllarca bekledi, konuşmadı, konuşulmadı, şikayet de etmedi ve sonunda Real Madrid'in en güven veren isimlerinden biri oldu. Real Madrid deyince de akla ilk gelen bir sihirbaz, bir yıldız forvet ya da bir savunma lideri olur ama arka planda kalan kahramanlar da vardır. İşte o isimlerden biri de Andriy Lunin. Bu video Ukrayna'nın küçük bir şehrinden çıkıp dünyanın en büyük kulüplerinden birine sessizce zirveye yürüyen bir kalecinin hikayesi. Hem teknik özelliklerine hem de karakterine değineceğim bir analiz videosu olacak. Andriy Oleksiyovich Lunin doksan dokuz yılında Ukrayna'nın doğusunda yer alan Krasnohrad şehrinde dünyaya geliyor. Babası eski bir teknik adam, annesi ise sporcu olmasa da Lunin'in disiplinli olarak büyümesinde etkili bir figür. Futbol kariyerine Dnipro altyapısında başlıyor. Sonrasında henüz on yedi yaşındayken A takıma yükseliyor. Ardından iki bin on yedide Zorya Luhansk'a transfer oluyor. Burada Avrupa tecrübesi edinerek dikkatleri üzerine çekiyor zaten. Henüz on dokuz yaşındayken Real Madrid'e sekiz buçuk milyon euro karşılığında da transfer oluyor. Lunin'in kalecilik özellikleri klasik refleks kaleciliği ile modern oyun kurucu kalecilik arasında bir dengeye oturuyor aslında. bir doksan boyunda, kol açıklığı oldukça geniş ve bu da baktığımız zaman aslında penaltılarda, sıçrayışta ve topa uzanmada büyük avantaj sağlıyor kendisine. Atletik ve esneklik yapısıyla zaten zıplama kabiliyeti yüksek olan bir oyuncu. Yakın gelen şutlarda üst düzey reaksiyona sahip. Boyu da uzun olmasına rağmen açıkçası düşük şutlarda yere çabuk inebiliyor. Yani hızlı bir kaleci. Sağ ayaklı ama sol ayağı da fena değil. İki ayağını da kullanabiliyor. Baskı altında kalsa da Courtois kadar soğukkanlılığını koruduğunu söyleyebiliriz aslında. Yani geriden oyun kurmada panik yaratmadan, panik oluşturmadan pas opsiyonu oluşturabiliyor. Ancelotti ile beraber de zaten bu yönünü daha çok geliştirdi. Pozisyon alma çabukluğu iyi. İletişimi biraz diğer kalecilere göre zayıf kalıyor ama o da karakteriyle alakalı olan bir durum zaten. Baktığımız zaman Ukrayna ve Rusya kökenli oyuncularda bu normal karşılanan bir durum aslında. Ama saha içerisindeki iletişimi tabii çok farklı bir konu. Ona rağmen saha içerisinde bu uyumu sağlayabiliyor. Oyun içerisinde boşta kalan toplara yerinde müdahale edebiliyor. Kaleciler genelde baktığımız zaman risk çok almazlar ama risk almayı seven bir kaleci. Sabırlı bir kaleci olduğunu zaten söyleyebiliriz. Courtois gibi bir kalecinin arkasında yıllardır bekledi, bekliyor. iki bin on sekizde Real Madrid'e ilk imza attığında herkes onun bir iki sene içerisinde kaleye devralabileceğini söylemişti, düşünmüştü. Ama bu tahminler gerçekleşmedi. Leganes, Valladolid, Oviedo gibi takımlarda kendini geliştirmeye devam etti. O dönemlerde de zaten kendisini ne medya konuştu ne de kendisi dikkat çekmeye çalıştı. Ama şöyle bir şey var, saha dışında da aslında dikkat çeken bir oyuncu. Eşi ve bir oğlu var. Aile hayatı onun için çok önemli. Sosyal medyada ailesini ön plana alan ve ailesini önemseyen bir isim. Ukrayna'daki yine savaş sürecinde de ülkesine destek verdi. Savaşla ilgili açıklamalarında da zaten hem o sorumluluk hem o duygusallık yönünü görebiliyorsunuz. Takım arkadaşları da teknik ekip de kendisinin mental olarak olgunluğunu zaten hep vurguluyorlar. Önemli ve kritik maçlarda gösterdiği performans Lunin'in aslında yedek kalmayacağının, kalmaması gerektiğinin de bir göstergesi aslında. Ancelotti bile geçtiğimiz yıl sezon ortasında yaptığı açıklamada Lunin'le ilgili tam bir profesyonel ve hazır bir kaleci olduğunu söylemişti. Yıldız olmak için bağıran bir oyuncu değil ama sahadaki sakinliği, disiplini ve zamanla gelen başarısıyla aslında kendine has bir yıldızlık yaratıyor. Eğer doğru zaman geldiğinde hazır değilsen o zaman hiçbir zaman gerçek yıldız olamazsın. Lunin hazırdı ve zamanı çoktan gelmişti. Tabii bir yandan da ismi Galatasaray'ın gündeminde. Bakalım süreç Galatasaray ve Lunin için nasıl işleyecek? Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.